Günler değerli izleyicilerimiz, Adnan Oktar'la Sohbetler programına başlıyoruz. Adnan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir etiket yapalım. Ne yapalım? Ne diyelim? Artık sevgi birliği zaman diyelim.
İnşallah.
Artık sevgi birliği zamanı. Evet. Evet, dinliyorum.
AK Parti Dicle İlçe Başkanı Deryan Aktert, PKK tarafından yapılan silahlı saldırı sonucu şehit oldu. Aktert'e yapılan saldırıyı AK Parti Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu duyurdu. Önceki günde AK Parti'nin Van'ın Özalp ilçesi Başkan Yardımcısı Aydın Muştu PKK'lar tarafından şehit edilmişti.
Dayanak derti gösterebiliriz.
Yaklaştır. Evet, yine öbür resmi de göster. Yaklaştır. Evet. Evet, demek ki böyle yeni eylem çeşitleri de bu. Buna devam edecekler. Ona göre yoğun tedbir alınması gerekiyor. Yani bu tip yöneticilerin aile mensuplarına da silah verilmesi iyi olur bence. Nasıl olmuş olay biliyor musunuz?
Kendisine ait benzin istasyonunda otururken gece saatlerinde 3 maskeli PKK'lı gelmiş, uzun namlulu silahlarla taramışlar.
Benzin istasyonu tek başına oturuyor.
Evet.
Ama yani böyle olmaz ki yani. Tek başına güvenlik tedbiri alınması gerekir. O adamlar oraya gelince orada kalması gerekirdi.
Evet.
Yani Buna benzer olayların da yine olacağı anlaşılıyor. Burada amaç HDP'yi tek çözüm olarak göstermek. AK Parti seçilse dahi bir şey yapamaz mantığını işlemek. Çünkü eğer orada insanlar korunamazsa il veya ilçe başkanı olmak istemezler. Korku onlara bir kısmı.